Bunlar kim? Bunlar kim? Bunlar da mı How Are You Today? Arabik mi bunlar?
Bunlar Arabik.
Bunlar Arabik. Bunlar Arabik'in nerecisi acaba?
How are you today?
Bir tek ünlüler gibi çünkü.
Evet evet.
بالعالي اكو عالم مو قلت لك؟
Oy.
هو هذا الزبال. يلا اي حتى نطلع لهم. يلا اي اي هم زين هم ذولا.
Arapça bilenler.
Arkadaşlar chatte Arapça bilen.
Arkadaşlar Arapça bilenlere.
هذا مفتاح.
Ne diyor ne diyor? Ne yaptı ben arkadaşlar Discord'da?
هاي خلينا ينزل هلا.
Ben söyleyeyim tamamlıyorlar şimdi.
Watch out!
Küfür mü etti? Arapça bilen bulup dinliyor muyuz chat? İstiyorsunuz mu?
لا تقطع ها single ها ذاك ذاك بال open.
Nasıl ya?
Bak bak.
حياته.
Enemies ahead!
Oo.
قوم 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 تركي قوم. هاي من تقول له تركي ابن.
Burada bir şey diyor.
Türkü diyor, türkü diyor.
Türkü diyor. Arapça bilenler Discord'da. Evet. Arapça bilenler yayın izleme orasına.
Nickname'inizi Arapça biliyorum yaparım. Bilenler.
İsminizi Arapça biliyorum yazacaksınız tabii ki. Instagram egoist patim diyor. Arapça bilenler hemen dobarlıyoruz.
How are you today? <laughs>
Bunlar Arapça bilen insan aranıyor yazmış. Alo Arabik değil yani.
Oha bu efendim
Arapça biliyor musun?
biliyorum abi, ben geçen geçenki gelen var ya, işte o benim.
Ay sıçayım seni, senle ilgili emin değildik ya.
Abi ben bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle bakayım.
Abi ben geçen bir Royal Pass kazanmıştım.
Ee?
Ben onu istemedim ama bir şey yapmanızı istiyorum.
Ha.
Sokak hayvanlarına bağış yapmanızı.
Ya seni ben, seni ben öperek öldürürüm çocuk.
Manyak çocuk.
Seni ben öperek, senin aydın ne? Profili görüntüle.
Bilmiyorum abi.
Tamam seni arkaya çekerim, konuşuruz seninle, tamam.
Gireyim P U B G'ye.
Hadi şimdi yine Arapça keyfi gel.
Tamam abi.
Ya piçler şu fotoğrafını atmayın şuradan. Bekle dur, ben sana ekran paylaşacağım şimdi, bekle.
Verme.
Ha, sen bekle dur. Geldi mi ekran? Bak iyi ki kapatmışım ya.
Ay.
Geldi mi ekran? Alo? Alo!
Alo. Oğlum.
Geldi.
Ha cevap versene.
Geldi geldi.
Ne diyor burada, dinle bakayım.
ذاك ذاك بال open. حياته.
Enemies ahead.
دقوم دقوم.
Bak şimdi bir şey diyecek burada.
قوم.
Ha ne diyor burada bak dinle bir daha.
ابن التركي. قوم دقوم قوم تركي قوم.
Kalk kalk Türk oğlu Türk.
Ne?
Kalk kalk Türk oğlu Türk falan öyle bir şey.
تقول له تركي ابن التركي عاد تغلط عليه ترى ما تمدحه.
Ne dedi?
Küfür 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 et buna bir Türkçe dedi.
Küfür et buna Türkçe dedi. Yanındakine mi diyor?
Evet.
Ne?
واحد بهذا البيت.
Ne
Ne diyor?
Bu evde araba geliyor, araba falan.
تعالوا تعالوا هنا، تعالوا وياكم يمي، تعالوا يمي صعدوا.
Gelin yanımdalar, yanımdalar gelin.
ذولا على اليسرى.
Soldalar diyor.
Tamam buralar gereksiz.
وياي تعال شوف.
Dur buralar önemli değil.
Push.
Ha bura önemli bak.
تعال انزل انزل. روح البلهون، روح push.
Bir şey yarıyor mu?
Hayır abi, ben de dedim.
يلا يلا يلا.
İki kişi düştü, iki kişi düştü diyor.
اي فيوري بالنهار.
واحد واحد كلش
لا يا يا يا
Terlikle vururum sizi diyor.
Ne diyor?
Terlikle vururum sizi diyor.
Terlikle vururum sizi diyor.
Evet abi.
Arapçasını söyle lan, ne demek terlikle vururum size?
Adrubkum bin naal.
Kontrol edeceğim. Sen götünden sallıyorsun gibi geldi bana.
Ya abi her zaman da öyle yap.
Bekle. Bekle.
Terlikle vururum seni.
Terlikle vururum seni. Bir daha söyle.
Adrubak bin naal.
أنا أطلق عليك النعال.
Yalan amına koyayım. Burada öyle demiyor.
Naal.
Ana atlek aleyk el diyor.
Abi,
Burada öyle demiyor.
Meal diyor burada ya.
abi sen, sen anlayamadın.
Burada öyle demiyor.
Ama abi işte ben İran için içindeki sö şeyle konuşuyorum.
Oğlum.
Yöreye göre değişiyor. Tamam okey. Tamam.
Evet.
ارمي يا أخي، لا تنتظر، ارمي. ليش pre fire؟ ارمي يا أخي، هسه انت قاعد تنتظر تتفرج، ترى دارمي بنص ام السموك اني.
altmış dokuz style ne diyor?
Diyor ki e, smoke'un içine vuruyorum hala yatıyorsun diyor. Siz ne yatalaklarsınız falan diyor.
Ersinlere mi diyor?
Evet.
Yavşak.
ارمي يا أخي، هسه لا تشوفه يلا ترمي على امه.
Şey.
Şimdi ne dedi?
İl, şimdi arkadaşına il, illa illa onları görer görürken mi vuracaksın falan diyor. Kızıyor arkadaşına.
ايش قد صار لنا على البث؟
Ne dedi?
Ee, kaç saattir yayındayız?
Ya.
Sonra geçenki gibi atacağım ben.
<laughs> Yok yok dur dinle.
يا اخي درمي ايش منتظر هسه انت لا تشوفه يلا ترمي علي ارمي. تراني ما شايف احد اصلا، دارمي بنص السموك.
Ha.
Ee, Ben e, illa illa görürken mi vuracaksın? Böyle e, işte şey e, boşa vur belki denk gelir. Ben ben smoke'un görmeden smoke'un içine vuruyorum falan diyor.
Hmm.
Şurası mı?
Ne diyor?
Abi Ersin Yekin ya.
<laughs> Tamam yavrum sağ olun, eline sağlık.
Arapçaya çevir oğlum, biz global bir
Bunu Arapçaya çevir, belki Arapça izleyicilerimiz vardır.
global bir kanalız.
Çevir bakalım.
Şurası mı?
Çevir.
Ehnak, ehnak.
Chat'teki Araplar sizin için bunlar.
Tepede ya.
Yani şu, bu ev bile yeterli olur. Aynen gidiyorlar kanka, o tarafa gidiyorlar. Yukarı.
Çevir.
O e, <laughs> ya ben bunu şimdi Türkçeden Arapça ya.
Ya ya.
Ben seni yerim be. Bundan sonra Arapça tercümanımız sensin. Bundan sonra bir şey...
Rol açalım mı tercüman diye.
Tercüman diye sana Discord'dan rol açacağım. Sana vereceğim o rolü, tamam mı? Arapça tercüman.
Oha.
Tamam mı?
Tamam.
Bir şey oldu mu seni alacağım ben.
Şimdi, Abi ama bitmeden önce bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ersin haklı ve onların tava tavası var.
<laughs> Ya yürü git tamam.
Arapça Ersin haklı dedi.
Arapça Ersin haklı de lan.
Ee, Ersin عنده حق.
Helal Hadi öptüm seni, görüşürüz.
وهم عندهم طاقة.
Allah'a bak.
Abi bir de son bir şey söyleyebilir miyim?
Hadi söyle.
Abi Gökçen'e biraz...
Ya yürü.
Oğlum oğlum. Oğlum.
Allah'ım ya.
Yukarı çıkacaklar beyler. Şuraya geçecekler.
Şunu çeviriyorum.
Alan verdi beyler beyler, aracı aracı çabuk.
Chat bundan sonra Arapça tercümanımız hazır. İstediğiniz videoyu Arapça izleyebiliriz artık, rahatınız.
Ama nereden? Ha, şuradan geçebilirim. Tamam, şuradan geçebilirim herhalde.
Onun tepesi alanda. Onun tepesi alanda Ersin abi.
Nerenin?
Bura değil tepesi. Buranın tepesi.
O ne lan öyle?
Bura değil, bura alanda.
A tepe alanda.
Ekranda o çıkan ne lan acaba?
Orayı alırsak atla atla.
Wow. Ersinler buradan maçı mı kazanıyor? Çüş.
Kanka gelin be.
Ve bak başlığı gördün değil mi? Low Ground'dan high ground.
Evet evet.
İnanılmaz.
Ah be.
Bayılma.
Tepeyi
Ülkemin her çocuğuna hayranım lan. Şiir gibi helal olsun yetiştirenlere. Hepsi değil kanka. Arada çok göt var. Haberin olsun.
vermemeliydik. Göstermiyorlar.
Memo. Taktik
Bundan sonra videolarımı Arapça altyazı yaptırayım lan çocuğa.
Niye?
Globalleşelim.
Aynen. Biz video...
yapmamız lazım kanka ya.
Mantıklı.
Ee, bizden birisi
Ucu hoş geldin. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar biz videonun kapaklarını video yayınlanmadan üç dakika önce yaptırıyoruz.
soldan açılacak. Üçümüz de buradan oynuyor.
Alt yazıyı kesin yaptırırız.
Öne gidiyorum.
<laughs> Yaptırdık yaptırdık.
Sağda oynasak. Sağda oynasak abi.
Kulübe herhalde.
Abi şu kulübe sıkıntı abi.
Hadi be, geç kaldım.
Kulübe sıkıntı abi. Ufuk kulübeye baymak abi.
Body ya da kulübe.
Oy, nasıl body lan o?
Biraz çıkabiliyorum.
Arka gelmiş.
Arka oynuyor abi, dikkat dikkat dikkat. Ufuk. Oynamam
Memo
Gördüm gördüm.
lazım.
in, Memo in. İn Memo.
Arka gel.
Memo sistememiz lazım burayı.
Bir tane smoke kaldı son.
Oğlum savaş çok güzel yalnız ha.
Abi ya.
Sol üstte günah şeyler mi yazıyor? Tövbe Rabbim.
Nasıl günah şeyler yazıyor?
Arka bayılacak şimdi.
Ufuk arka. Tamam kanka oraya baksana.
Burayı sistemeniz lazım böyle ölümüne.
Sis yok abi, sis yok. Sağ tepe de var Ersin abi, sağ tepe.
Sol ve sağ.
Arada kalmışlar yalnız ha.
Buradan çıkışları inanılmaz ya.
Aa gelmiş gelmiş.
Ha?
Buradan çıkışları inanılmaz.
Abi arkanızda üstünüzde.
Oo, inanılmaz.
Tamam. Arka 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 sıkıyor.
Oha, alan dışından da yiyorlar.
Abi gel gel gel.
Alttaki sisteyim ben.
Oğlum fight çok güzel lan.
Bombaya bayıldı biri.
Tamam süper.
Helal helal.
Al onu.
Helal.
Memo gel bana. Memo gel bana.
Başlıyorum.
Geldi Ufuk sağ.
Bir saniye.
Oğlum fight çok iyi.
Git basacağım kanka, önüme geçsene.
Canım P U B G çekti anasını satayım.
dört ve dördüz.
Sağdan açılacağız Memo.
Önüme geç.
Memo biz sağdan açılalım.
Yeleğim yok bu arada.
Açılamıyoruz. Açılamıyoruz.
Tamam abi. Yeleğim yok abi ona göre.
Ay.
Ay bu arada ay ya.
Helal.
Oğlum fight'a bak.
Son bir. Helal budur.
Helal.
Helal abi.
Ya helal mi
Oğlum çok iyi
Ay.
be?
ya. Helal olsun, çok iyi
Abi.
Ya nasıl bu arada kaldık Ersin
oynamışlar.
Adam bak bir şey diyeyim mi?
abi?
İmkansızı başardık desem yeridir.
Yemin ediyorum izlerken keyif aldım.
Low ground'lısın abi.
Bak.
High ground'ı alıyorsun.
Çok iyi oynamışlar.
<laughs>
Yemin ediyorum
Yok gerçekten hani e, adamlar üstte tamam biz aşağıdayız.
bayağı bayağı saçma iyi oynamışlar.
Zorla yukarıya almaya çalışıyorlar. Arkadan bir ekip tarıyor.
Bayağı saçma oynamışlar.
Helal.
Helal, helal ki yaz helal.